Mercedes pilotu Lewis Hamilton, Rusya Grand Prix'sinde aldığı cezanın ardından FIA'yı eleştirdi. Formula 1 pilotları pit çıkışına FIA tarafından belirtilen alanda kalkış çalışması yapıyorlar ve böylelikle yarışa hazırlanıyorlar. Ancak Lewis Hamilton, Rusya Grand Prix'si öncesinde belirtilen alanın dışında kalkış çalışması yaptı ve sürücüler bu konuda Michael Masi tarafından uyarılmıştı. Hamilton bu olaydan ötürü 10 saniye zaman cezası aldı. Ceza hakkında düşünceleri sorulduğunda Hamilton, "Gerçekten bilmiyorum. Geri dönüp kuralların tam olarak ne olduğunu veya neyi yanlış yaptığımı anlamam gerekiyor. Daha önce hiç kimsenin bu kadar saçma bir şey için 5 saniyelik 2 ceza almadığına eminim. Doğrusu kimseyi tehlikeye atmadım. Bunu yıllar boyunca milyonlarca pistte yaptım ve hiçbir zaman sorgulanmadım." dedi. Hamilton 2'de ceza puanı almıştı. Ancak sonrasında FIA bu iki ceza puanını silip Mercedes için 25 bin euroluk para cezasına çevirdi. Cezanın biraz fazla olup olmadığı sorusuna ise Hamilton, "Tabii ki de öyle. Ancak bu beklenen bir şey. Beni durdurmaya çalışıyorlar değil mi?" yanıtını verdi. Gerçekten böyle mi düşündüğü sorusuna Hamilton, "Kesinlikle ama sorun yok. Sadece başımı önüme eğmeliyim ve konsantre olmalıyım. Neler olduğunu da göreceğiz." yanıtını verdi. Hamilton 16. turun sonunda yumuşak lastiklerden sert lastiklere geçmek ve cezasını çekmek için pite geldi ancak stintini daha da uzatmak istedi. "Benim için en iyi gün değildi ama durum bu. Elimden geldiğince çok puan kazandım ve önüme bakıyorum. Pit stoplardan sonra pek bir şey yapmadım. Sadece konumumu korudum. Bu yüzden Valtteri'yi tebrik ediyorum." dedi. Lewis gerçekten ilginç bir demece imza attı burada. Çünkü beni durdurmaya çalışıyorlar demesi bir nevi Michael Jordan'ın bunun öncesinde The Last Dance belgeselini <laughs> izleyenler bilirler. Kendi kendine rakip yaratma durumuna benziyor aslında. Çünkü Lewis Hamilton'a verilmeyen cezalar da var. Misal 2018'de Almanya Grand Prix'sinde yani pit yolunu kesmişti. Baya baya pit yolunu keserek piste geri dönmüştü. Bunun bir benzerini geçtiğimiz günlerde Kimi Raikkonen Mugello'da yaptı ve 5 saniye zaman cezası aldı. Yani burada aslında Lewis'in biraz da normal tabii ki olayın sıcağıyla da böyle bir açıklama yapması normal karşılanabilir ama gerçekten ilginç bir yaklaşımda bulunmuş burada ve böyle bir şey olsa gerçekten Lewis'i durdurmak isteseler buna başvurmazlar. Şimdiye kadar 90 küsur yarış kazanamazdı. Schumacher'ın rekorlarına bu kadar yaklaşamazdı kendisi. Cezayı doğru buluyorum veya doğru bulmuyorum şeklinde evet açıklaması normaldir. Doğru bulmaması çok normal. Kendisi olduğu için olayın içerisinde ama beni durdurmaya çalışıyorlar kısmı biraz garibime gitti açıkçası. Sizlerin düşünceleri nelerdir? Yorumlarda yazmayı mutlaka unutmayın. Motor sporları ve F1'den daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.